Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir brainrot oyunuyla karşınızdayım. Hatırlarsanız geçenlerde yeni bir brainrot oyunu çıkmıştı ve buna başlamıştık ve oyunu ilk videodan bitirmiştik. Ve bu oyuna yeni bir güncelleme geldi ve hızlı bir şekilde ben de videoya koyuldum. Fakat videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Hem millet, bu arada Discord sunucumuzda şu anda bin Robux çekilişi var. Bir kişiye bin Robux vereceğiz eğer ki kim kazanırsa, bilginiz olsun. Katılmak için açıklama kısmında bulunan Discord sunucumuzun linkine basarak Discord sunucumuza katılabilir. Çekilişler odasından da çekilişe katılabilirsiniz, bilginiz olsun. Evet, şimdi hazırsanız ilk başta neler gelmiş hızlı bir şekilde bunu inceleyelim. Fakat ilk başta şu şeyden başlamak istiyorum. Burada yeni Blood Moon eventi gelmiş ve Free Limited Relic veriyor. Yani şuradaki Blood Rot Chalice diye bir şey var, onu veriyor ve bedava veriyor abi. Buraya tıklayıp alabiliyorsunuz. Onun dışında burada Mythical Scarlet Eclipse diye bir şey var. Bunun bir tanesi üç yüz Robux, on tanesini iki bin yedi yüz Robux alabiliyorsunuz. Şimdi ben bu şeyi aldım ve hızlı bir şekilde ilk başta bunu koymak istiyorum açıkçası, çünkü nasıl bir şey olduğunu görmek istiyorum, fakat bir şeyi kaldırmamız gerekiyormuş. Evet, şöyle koydum ve böyle özellikler var. Neymiş? yüzde otuz beş Plant X P veriyormuş. Karakter cache'i yüzde altmış beş arttırıyormuş ve Feed cache'i de yüzde kırk beş arttırıyormuş. Bayağı iyi bu arada. Şu anda benim envanterimde bulunan en iyi şeylerden bir tanesi bu. Hatta en iyi şeylerden bir tanesi değil, en iyi şey bu. Onun dışında server lock şeyi gelmiş şurada sol üstte ve burada iki x server lock alabiliyorsunuz. on beş bin zaten vardı. Onun dışında shop'a bir şey gelmiş mi? Sanırım yeni gelen tek şey buradaki Time Weaver ve buradaki Scarlet Eclipse abi. Biri üç yüz Robux, biri de sekiz yüz Robux. Bu geçen videoda var mıydı? Hiçbir fikrim yok bu arada, bilginiz olsun. Abi burada Blood Rot şeyler geçiyor. Ben hızlı bir şekilde bunların bir tanesini almak istiyorum ve bunun bir tanesini base'e götürüp büyütmek istiyorum. Çünkü Blood Rot şu anda büyük ihtimal en iyi şeylerden biri. O yüzden ben bunu hızlıca base'e götüreyim. Bir tane de burada Void'imiz var. Evet, ben bununla yer değiştirdim direkt kanka. Bir tane Blood Rot'umuz olsun. Hangisi daha değerli ona bakacağım çünkü açıkçası. Şuradaki meyveleri bir toplayalım bakalım. Bunları şuraya bir vereyim bakayım ne işe yarayacak. Bu arada nereye gitti lan? Aa, levelleri arttı. Bir dakika, levelleri arttı ve bu şu anda on yedi level oldu. Bayağı iyi bu arada. Evet, şimdi aradaki güç farkına bakmak istiyorum Void ve Blood Rot'ta. Void'de kırk Q T veriyor saniyede. Burada da on üç Q T veriyor. Yani Blood Rot Void'in biraz daha altında. O yüzden ben buna devam edeceğim vermeye. Hızlı bir şekilde şuradakini de aldım. Bunu da vermek istiyorum. Level on yedi oldu bu arada. Şuradakileri de toplayayım ben. Evet, bütün meyveleri topladım ve hızlı bir şekilde şöyle Void şeyimize vermeye başlayalım abi. Bunlar güzel bir level arttırır umarım. Evet, son olarak da Shiny burada şey varmış ve iki yüz kırk sekiz O T paramız oldu. Ve hızlı bir şekilde ben şuradan aslında bunun yerine en fazla veren hangisi bana? elli yedi Q T veren var. altı Q T ve beş Q T ve doksan bir Q T. En iyisi bu sanırım ve burada ooo fena para istiyormuş bu ya. Neyse, ben bunu arttırmak istiyorum. Bu çünkü bize bayağı sağlam para veriyor. Şu anda yedi yüz yirmi üç Q T oldu.
Şöyle arttırmak istiyorum açıkçası ben birazcık ve saniyede sekiz nokta üç S T oldu, bayağı iyi. Şu anda burayı fullledik bile abi. Şimdi hızlı bir şekilde şuradaki başlangıçtaki şeyi fulllemek istiyorum ben. Evet, buradakini de fullledik. iki nokta iki S T veriyor. Şuradaki de sekiz S T veriyor. Bu arada buradaki bayağı iyiymiş. Evet, buradakileri de ilk başta fullleyelim. Burası da eksik kalmasın abi diğerlerine göre. Evet, burayı da fullledim. iki yüz yetmiş beş level. Artık hepsi iki yüz yetmiş beş level galiba. Hiç şey yapmaya gerek yok. Direkt bas geç yani böyle. Evet, burayı da fullledik kanka. Gayet güzel. Bu arada bunların üstüne büyü müyü geldi. Bunlar güzel oldu aslında. Bak büyü, büyü falan gelmesi güzel. Şurada beş O T'yi arttıralım. Bir de yüz yirmi O T istiyor. Oha. Ve şu anda kara delik oldu kanka burası. Bu ne oğlum? Şimdi şu relik alma yerinden bakalım, güzel bir şeyler gelmiş mi stoğa. Bu arada yeni şeyler eklenmiş. Bayağı iyi. Bak bunlar yoktu. Honey Heaven vardı ama diğerleri yoktu. Eternal Ember falan gelmiş. Chained Galaxy diye bir şey gelmiş. Bayağı iyi bu arada. Umarım şunlardan bir tanesi bu videoda denk gelir bir tane. Ve şimdi şurada dört x Growth var ve bunu almak istiyorum. Fakat burayı etkileyecek mi? Onu çok merak ediyorum. sekiz nokta üç S T veriyor. Eğer ki bunu aldıktan sonra artıyorsa buradaki bayağı iyi olacaktı fakat sanırım artmadı abi. Yapacak bir şey yok abi, artmadı buradaki. Buradaki işe yaramıyormuş demek ki. He, buradakiler no Game Pass, yani Game Pass'siz verdiği şey. Mesela ben dört x aldım ya demin. dört x yani bunun dört katı oluyor. Yani otuz iki S T veriyor saniyede bunun bir tanesi. Yani kısacası buradaki versiyonlara bizim Game Pass'lerimiz etki etmiyor. Bunlar Game Pass'siz verdiği para. Şimdi şuradan birkaç tane Blood Rod şeyleri toplayalım. Bizim base'i bir full Blood Rod düşelim. Çünkü bunlar lazım olur ileride. En azından boş şeyler durmasın envanterimizde. Şöyle götürüp Blood Rod'larımızı koyalım. Hatta direkt bunun yerine bile koyabilirim yani. Gideyim her şeyimi Blood Rod yapayım kanka. Hiç uğraşmaya gerek yok yani bunun için. Böyle alayım bunu da kankim. Gel bakalım aslanım sen benim base'e. Abi Odin Din'in kocaman duruyor kanka yanımda. Bu ne oğlum, kocamansın kankam. Sen git bakayım şuradan be. Güzel. Onun dışında şu anda oyundaki en iyi adam biziz galiba. Şu anda en iyi base bize, bizi sahibiz yani. Bayağı iyi şu anda. Yani bayağı gelişmişiz demek anlamına geliyor bu. Fakat oyuna yeni başka ne gelmiş onu göremedim. Bu arada şunu alamadık. Bu dört yüz doksan yedi O T diyor kanka, bu çok pahalı ya. Şimdi sanırım ekstra olarak yeni güncellemede başka bir şey yok. Yani Blood Rod gelmiş mantığıyla. Yani Blood Moon gelmiş. Onun dışında başka bir şey gelmemiş gibi görünüyor şu anlık. Aslında bu meyvelerin üstünde ne kadar vereceği keşke yazsaydı. Bunları almadan göremiyoruz. Bu arada dokuz yüz S T'lik bir şey verdi bize. Relax. Hızlı bir şekilde bunu da vereyim kankam buna. Güzel otuz üç T O T para verdi ve şuradakini alabilirim aslında. Güzel, burayı da maxladık. Şu anda oyunda alamadığım tek şey şuradaki yedi yüz, burası değil pardon, buradaki dört yüz doksan yedi O T'lik şey kaldı. Onun dışında şu anda oyunu tekrardan bitirdik. Ha arkadaşlar bu arada eğer ki bu oyunun devamını isterseniz güzel bir like sayısı geldiği takdirde oyunun devamını çekeceğim, bilginiz olsun. Ve ekstra olarak da Discord sunucumuzda şu anda bin Robux çekilişimiz var. Eğer ki katılmak isterseniz açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak Discord sunucumuza girebilir ve çekiliş odasından hızlı bir şekilde çekilişe katılabilirsiniz. Sürekli Discord sunucumuzda çekilişler yapıyoruz. O yüzden katılmayı bence unutmayın derim. Yani bir kaybınız olmaz. Bir sürü çekiliş yapıyoruz ve belki bir tanesini denk getirip kazanabilirsiniz abi.
O zaman çekilişlere şimdiden katılan herkese bol şans diliyorum. Evet, bizim Relax diye bir izleyicimiz varmış. Hızlı bir şekilde ben onun base'ine de bakmak istiyorum. Neler varmış base'inde bir ona bakalım. Evet abi, bizim Relax'ta da Void Garam varmış ve otuz altı S T gücünde ve on iki N O'ya fulleniyor. on iki N O ne kanka? on iki N O sıkıntı bu arada. Onun dışında her şeyi fulllemiş sanırım bizim izleyici. Burada bir tane şey kalmış. Onun dışında yine buradaki şey kalmış ama onun dışında her şeyi maxlamış abi. Bizim izleyiciler güçlü ya bu tarz oyunlarda. Bayağı sağlam kasıyorlar yani, bakalım ne olacak. Abi şimdi ben şuradaki paraya baktım da on dört O T veriyor. Bayağı iyi bu arada. Void Garam sağlam para veriyormuş. Onun dışında burada Q T versiyon Bloodrot Q T veriyor. Buradaki Q T kırk Q T abi bu on dört O T ne? Çok iyi kasmış bu. seksen üç Q T verdi ve otuz bir O T M oldu şu anda. Demin aldığım şeyle birlikte ve benim paramın üstüne eklendiğiyle birlikte otuz bir O T oldu. Bayağı iyi. Onun dışında burada bir tane adamın bir bayağı büyük bir Tralalero'su var. Şöyle göstereyim. Legendary on iki levelmiş bu arada. Sadece bayağı büyük abi. <laughs> Şöyle göstereyim. Ayakkabısı benden daha büyük yani. Abi ben şimdi bir tane Void Tung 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 Sahur'u buldum ve hızlı bir şekilde bunu benim Void Garammar'ımın yanına koymak istiyorum. İki tane Void yan yana olsun ve ben bunu da fullleyeyim. Hızlı bir şekilde şunu bir satayım buradan. Gel bakayım. Tamam güzel. Şu anda iki tane Void'imiz var ve hızlı bir şekilde ben şunu bir fullleyeyim ilk başta. Şunu versem fulllenir mi? Fullenmedi abi. Birkaç tane daha toplamam gerekiyor. Şunlardan toplayabiliriz aslında. Evet abi şu anda koydum ve Void iki tane Garammar'ımız var. Şöyle göstereyim sizlere de iki tane Void Garammar'ımız var artık ve ikisi de aynı parayı veriyor ve güzel oldu bu arada. İki tane oyunun max pet'i var şu anda elimde. Ve Void versiyonu, yani normal versiyonda değil Void versiyonu. Bu base'in aslında hepsini Void yapabilirsem bayağı iyi olacak. Birkaç tane daha Void pet lazım ama bana. Abi Diamond Ballerina Cappuccino fena parlıyormuş oğlum. Bu ne kanka? Bu efekt ne oğlum? Çok iyi yapmışlar lan. Bu arada sağlam göz dikkat çekiyor. Ballerina Cappuccino versiyonu bayağı iyi bu arada. Diamond versiyonu harbi sağlammış yani. Evet abi şimdi beş Robux'a burada artı on beş bin diye bir şey var. Yani on beş dakika ileri sarıyoruz abi. Ben bunu bir denemek istiyorum. yüz on dokuz S T'den bakalım kaça çıkacak. yüz elli yedi S T çıktı. on beş dakikada otuz S T mi geldi gerçekten? Yani sıkıntı abi. Boş yere <laughs> paramız gitti gibi bir şey oldu şu anda. En azından yapacak bir şey yok. Zaten beş Robux'tu. Yani en azından denemiş olduk. Böyle de bakabilirsiniz. Bu arada buradaki meyveye ne oldu kanka? Bir dakika. Void bir de üstüne bayağı sağlam büyümüş kanka. Yani bu şu anda bizim buradaki şeylerden çok çok daha değerli bir meyveye dönüştü. Abi buradaki meyve var ya, fena para <laughs> verecek gibi hissediyorum ama bunu toplamayacağım tabii ki. Gece zaten kendisi kasar, büyük ihtimal daha sağlam meyvelere dönüşür bu. Abi bu base niye böyle kare parlak maviye bürünmüş? Aa girilmiyor içeri. Neden girilmiyor? Bir saniye, beni alsana içeri kankim. Evet bizim izleyicimizde de Blood Rod Garammaram varmış. iki tane ve bir tane, aa bir tane daha var. Üç tane Blood Rod Garammaram var. Gayet iyi ama Bunların renkleri niye farklı? Blood Rot artı Gold. Oha, iki tane aynı anda. Bayağı iyi lan. Hem Blood Rot hem de Gold. Sağlam iyiymiş bu arada ha. Öyle şeyler oluyormuş bak. Abi şöyle söyleyeyim, açıkçası ben güncellemede çok bir şey göremedim. Yani sadece Bloodmoon getirmişler ve ekstra olarak Blood Rot özellikle karakterler olmuş. Yani onun dışında ekstra bir şey yok. Yeni Brainrot gelmiş işte burada. Gram Maran falan gelmiş. Bir de başka bir tane daha pet vardı. Şimdi onun ismini hatırlamıyorum. İki tane level getirmişler. Onun dışında başka bir şey getirmemişler açıkçası. Yani bence yetersiz bir güncelleme oldu bir hafta içinde. Açıkçası ben pek beğenmedim diyebilirim yani şu anda güncellemeyi. Neyse millet, o zaman benden bu kadar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Şu anda Discord sunucumuzda bin Robux çekilişi var ve buna katılabilirsiniz. Dediğim gibi açıklama kısmında Discord sunucumuz mevcut ve hızlı bir şekilde girip çekiliş odasından katılabilirsiniz abi. Onun dışında başka çekmemi istediğiniz oyunlar varsa bunları yorumlarda da belirtebilirsiniz. Bunlara da bir göz gezdirin, bilginiz olsun. O zaman hoşça kalın. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen varsa da ona da teşekkür ederim. Kankam cansın bu arada, seni seviyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.